Hani güvenlik önlemi de şu. Şuraya düştün. Aa, yanıyorum. Yanıyorum. Oh. Anladın?
O güvenlik miydi? Ben hani oradan su alıyorsun sandım.
Güvenlik önlemi ha. <laughs> Hayır oğlum. Bir tane kız çağırdı muhtemelen.
<laughs> Hayır, demek ki. Hayır, heh.
Alperen yanıma gel falan dedi.
Birisi çağırdı, birisi çağırdı onu.
Heh. Bu da gitti. Ne yapacak?
Eyvah. Ee...
Geldiğimiz yere mi gel? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. At arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben yanlış bir şey yaptım.
Ne oldu lan?
Ateşli ok. Ne yapayım oğlum? Aa, götümden ateş mi çıkarayım? Ateşim yok ki. <laughs>
Artık Şalkır'ın bir parçası.
Hayır, sadece Kordi olsa tamam kabul edilebilir diyeceğim ama Mert abicim seni hiçbir zaman satmam böyle bir şey.
Kanka.
Kanka onlar sana...
Oh.
Sen var ya. <laughs>
Oh. Gidiyorum ben. Gidiyorum ben. Oh. Oh. Ah. Ah. Kanka.
Eli ayağı titriyor.
Altıma sıçtım.
Benim kalbim sekledi oğlum.
Yukarıda. Altın. Ne altını ya? Altının ne önemi var oğlum?
Altın blok kaçırmışsındır.
La s- altının ne? Altın. Oha. Şunu mu diyorlar lan? <laughs> Amına koyayım bu ne? Yipe. Mesela sakın bunu YouTube'a koyma.
Mert.
Şu an bu bulunduğumda üstte miymiş? Gireyim mi buna?
Kanka. Kanka. Mert.
Dedim kanka ya. Kanka ya.
Şimdi ne oldu? Oyun bitti.
Ya kanka sus. <laughs>
Ananı sikeyim, yeniden doğu yokmuş harbiden.
Kanka ne yaptın? Kanka.
Oğlum bu niye uçmuyor? Niye uçmuyor bu amına kodum ya?
Kanka. Çünkü
Eee level değişti.
ördekler iki canlı olur arkadaşlar. Siz bunu bilmiyor musunuz?
Oğlum bir şey diyeceğim. X P Yipe halleder oraya koyar X P var.
<laughs> Kanka.